Merhaba masal sever. Bugün sana 3 Prenses masalını okuyacağım. Ama istersen sen de birmasal.com'a girerek oradan okuyabilirsin. 3 Prenses. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir ülkede çok güçlü bir kral yaşarmış. Kocaman sarayının içinde kraliçe ve 3 prenses kızlarıyla yaşıyorlarmış. Prenseslerin her biri birbirinden güzelmiş ve uzun saçları varmış. Babaları onları çok mutlu ediyormuş. Hep istedikleri oluyormuş. Uzak ülkelerden ipekli kumaşlar, süs eşyaları getirmiş. O kadar çok elbiseleri varmış ki artık dolaplara sığmıyormuş. Günler böyle geçip giderken prenseslerden birisi hastalanmış ve yataklara düşmüş. Kral ve diğer kardeşleri çok üzülüyorlarmış. Ülkedeki tüm doktorlar, hekimler yardım etmek için gelmiş. Günlerce ilaçlar yapmışlar, denemişler ama bir çare bulamamışlar. Sonra kardeşlerinin aklına bir şey gelmiş. Kim prensesin hastalığına çare bulursa sahip oldukları tüm kıyafetleri ona vereceklermiş. Bu haberi ülkenin her yerine duyurmuşlar. Hastalığa bulunacak çare için konan ödül hemen kulaktan kulağa yayılmış. Herkes hemen çare aramaya başlamış. Prensesler kıyafetlerini vermek istiyormuş. Çünkü kardeşleri hastayken kıyafetlerinin hiçbir önemi yokmuş. Kardeşlerinin hemen iyileşmesini istiyorlarmış. Günler geçmiş. Az da olsa çare buldum deyip saraya gelenler oluyormuş. Ama hiçbirisinin ilacı işe yaramamış. Bir gün bir kadın gelmiş ve çare bulduğunu söylemiş.
Dağlardan topladığı otlardan bir ilaç yapmış ve iyi geleceğini söylemiş. Kral kabul etmiş ve ilacı denemesi için izin vermiş. Hasta olan prenses ilacı içmiş ve beklemeye başlamış. Aradan bir hafta geçmiş ve bir mucize olmuş. Prenses hemen iyileşmiş. Herkes bu duruma çok sevinmiş ve mutlu olmuş. Kardeşler bütün kıyafetlerini kadına vermiş. Kadın da çok sevinmiş. Çünkü kadının 5 tane kızı varmış. Bu kıyafetler onlar için harika olacakmış. Kadın onlara, onlar da kadına teşekkür etmiş ve herkes mutlu ayrılmış. Ya masal arkadaşım, kardeş ne kadar önemli değil mi? Yine bir masalın daha sonuna geldik sevgili masal arkadaşım. Ama diğer masallarımızdan haberdar olmak istiyorsan seni hemencecik YouTube kanalımıza abone olmaya davet ediyorum.